Ah, ah bir çocuk olsaydım. Parklarda oynasaydım. Dersten, kederden uzak arkadaşlar bulsaydım. Büyüdüm de ne oldum? Ömrüm bir ton dertle doldu. Çocukluk günleri hep arıyorum. Seller gibi coşardım. Kanatlanıp uçardım. Bu duygular içinde keşke, keşke bir çocuk olsaydım. Keşke çocukluğuma dönebilseydim. Ne yazık ki keşkelerim, keşkeler olmasaydı yarınımda. Umutlarım yel oldu. Gözyaşlarım sel oldu. Yaşamak ölüm oldu. Ah bir çocuk olsaydım. Ah bir çocukluğuma dönebilseydim. Dönebilseydim. Nerede hani dostluklar? Nerede kayboldular mı? Mazide mi kaldı yoksa o koskoca dostluklar? O çocukluk günlerim ise geçmişe mi gömdüler? Vay be! Seller gibi coşardım, kanatlanıp uçardım. Dünyaya, dünyaya yetmezdim. Ah, ah! Keşke bir çocuk olsaydım. Ey ya! Karizma, namı diğer Rüstem, 03 Afyon, 2015, Tilburg Northside.